Bugünün kuşaklarını yarına hazırlama görevidir. Eğitim için bugünden yapılacaktır. Bu hedefler çerçevesinde Sayın Bakanım ilimizde okul öncesi eğitimde seferberlik kapsamında 31 ana sınıf açılmış, 3253'e ulaşmıştır. Bugün de koyduğumuz hedef sene sonuna kadar 10.000'dir.
2022-2023 eğitim öğretim yılına tüm Türkiye'de, tüm okullarımızda, okullarımızın temizlik malzeme ihtiyacından kırtasiye malzemesine kadar, küçük onarımlardan donatımına kadar, büyük onarımına kadar tüm ihtiyaçlarını karşılayıp eğitim öğretim öyle başlayacağız. Uşak Milli Eğitim Müdürlüğümüz 20 milyon ödenek istemiş ve 20 milyon göndermişiz. Biz dedik ki Uşak'a yetmez okullarımıza, okullarımıza göndereceğimiz ödeneği 50 milyona çıkarttık. 17 Haziran'da başarılı bir şekilde sizlerin destekleriyle okulların tüm salgın dönemlerinde gerekli önlemler alındığı zaman en korunaklı yerler olduğunu göstererek bitirebilmenin büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Ben siz değerli yöneticilerimize, öğretmenlerimize bu süreçteki fedakarlıklarınız için çok teşekkür ediyorum. Bakan olarak da nasıl söz verdiysem, nasıl birinci dönem tüm öğretmenlerimize bu süreçte sırf tarihe not düşmek için 1,5 yıl aradan sonra kırılan refleksleri onarmak ve okulun sadece eğitim yapılan yerler değil, aynı zamanda bu ülkenin en önemli sermayesi olan beşeri sermayesinin tüm boyutlarıyla yetiştiği yerler olduğunu gösterme anlamında tarihe not düşmek için hepinize nasıl birinci dönem başarı belgesi verdiysek ikinci dönemde başarı belgesi verdik. Tüm okullara kütüphane yaptık. Bakın yıllardan beri ben hatırlıyorum. Küçüklüğümde de hatırlıyorum, liseye giderken de hatırlıyorum. Hep haberlerde kampanyalar oldu. Şu okula kitap kampanyası. Tamam mı? Şu okulun kütüphanesi yok. Buraya bir kütüphane yapalım. Genelde hep doğudan okullar gösterilirdi. 26 Ekim 2021 tarihinde Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde bir proje başladı. Kütüphanesiz okul kalmayacak projesi. 2 ay gibi sürede eğitim sistemimizde hiçbir okulda kütüphanesiz okul kalmadı. 2 ayda 16.361 tane kütüphane yaptık. Günde yapılan kütüphane sayısı 272. Ha bu dünya rekoru yani. Böyle bir örnek yok yani.